Evet hocam, kardeş katlinin, Osmanlı Devleti'ndeki kardeş katlinin hukuki boyutu İslam'a göre doğru mudur, uygun mudur? Bu konu hakkında bilgi verirseniz memnun olurum.
Bismillahirrahmanirrahim. Devletin bekası için taht kavgası olmasın, ee, arkasına insanları alarak fitne ve fesat çıkarmasın diye ee, Fatih Sultan Mehmet Kanunnamesi'nde kardeşlerin katline imkan veren bir takım uygulamalar, şeyler, düzenlemeler var. Bu düzenlemeler uzunca bir süre uygulanmış. Bunu tarih olarak biliyoruz. Fakat Kur'an-ı Kerim'de e, bu kesin olarak yasaktır. Allahü Teala İsra suresinde surenin otuz üçüncü ayetinde şöyle buyuruyor. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allahü Teala'nın dokunulmaz kıldığı canı Allah'ın haklı gördüğü bir sebep olmadan öldürmeyin. Buradaki el-hak kelimesi yani Kur'an-ı Kerim'de belirtilen sebeplerden birisi demektir. Haklı sebep olmadan öldürmeyin. Ve men kutile mazlumen fakat cealna li veliyyi sultanen felâ yusrif fil katl. Kim haksız yere öldürülürse biz onun velisi için bir yetki vermişizdir. Yani karşı öldüren kişiyi öldürebilir. O da öldürmede aşırıya gitmesin. Tabi bu mahkeme bunu kararlaştırır ve mahkemenin gözetimi altında kısas hükmünü yakını öldürülen kişi uygulama hakkına sahiptir. Bu ayet bunu söylüyor. İnnehu kâne mansûra, çünkü o e, yardım görmüştür diyor. Şimdi Allah-u Teala e, bir mümini Allah'ın haklı gördüğü bir sebep olmadan öldürmeyi de ebedi cehennem, e, yani ya da şöyle söyleyelim, e, ölmemek üzere cehennem cezasına çarptırmakla şey yapıyorsun. Ebedi kelimesi bir mümin için söz konusu değil. Yani mümin olan cehennemde ebediyen kalmaz ama cezasını çektikten sonra çıkar. Bu e, Nisa doksan üçüncü ayette diyor ki ve men yaktul mu'minen müteammiden, kim kasten bir mümini öldürürse ki o öldürülen şehzadelerin hepsi mümin olarak bilinen kimselerdir ve hepsi kasten öldürmüşlerdir, suçları olmadığı.
Peki hocam, fitne adam öldürmekten daha fenadır ayetini.
Bu şu ayeti bir tamamlayalım da ondan sonra diyor ki fecezâhu cehennemu haliden fîhâ, öl, öl, ölmemek üzere ölümsüz olarak cezası cehennemdir.
Tamam.
Yani cehennemde ölmeden ceza çekecektir. Ve gadiballahu aleyhi, Allah ona gazap etmiştir ve lanehu, onu lanetlemiştir. Yani Allah onu e, rahmetinden kovmuş, gazap etmiş ve adeta Ona büyük bir azap hazırlamıştır. Bu suçsuz yere bir müminin öldürülmesi ki kardeş katli bu şekilde yapılmıştır. Şimdi bu e, fitne adam öldürmekten beterdir.
İşte kardeş katlinin e, cevaziyetini özellikle bu ayete bağlıyorlar.
Ayeti kerimesi. Tamam, şimdi şeylerde e, bizim gelenekte ayetlere parçacı yaklaşılır.
Fitne adam öldürmekten daha fenadır, daha beterdir.
Parçacı yaklaştığı zaman da ondan bir sonuç alamanız çok zor olur. Yani Allah-u Teala'nın e, koymuş olduğu kuralı değiştirme imkanı olur. Çünkü Cenab-ı Hak Hud suresinin ilk ayetlerinde diyor ki bir ve ikinci ayetlerinde Estağfirullah kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem, yani hüküm ifade eden ayetler olarak indirilmiş. Sonra da hakim ve habir tarafından, yani Allah tarafından açıklanmıştır. Niye açıklamayı Allah yapmış? Allah ta'budu illallah, ondan başkasına kulluk etmeyesiniz diye. Allah'tan başkasına kulluk, yani başkasını Allah'ın yerine koymak olur. Dolayısıyla herhangi bir kişi Kur'an'ı kendine göre açıklarsa kendini Allah yerine koymuş olur ki Kur'an-ı Kerim'in yasakladığı en büyük günahı şirk günahını işlemiş olur. Ve maalesef bu çok rahatlıkla işlenen bir günahtır. Bizim tefsirlerin çok büyük bir bölümü Kur'an-ı Kerim'i açıklarken bu metoda uymamışlardır. Yani Allah-u Teala ne diyor diye bakmamışlardır. Şimdi bu şeye bakarsak mesela Bakara suresinin yüz doksan birinci ayetine vaktuluhum, onları öldürün, haythu vecettumuhum ve vaktuluhum haythu zakiftumuhum, nerede bulursanız onları öldürün diyor. Ve ahricuhum min haythu ahracukum, onları sizi çıkardıkları yerden siz de onları çıkarın. Niye? Vel fitne teşeddü minel katl. Çünkü fitne adam öldürmekten daha beterdir. Şimdi fitne adam öldürmekten beterdir'i burada merkeze koyarsanız her fitne çıkaranı öldürmek gerekir. Fitneyi de siz tanımlayacaksınız tabii. Ee, Kur'an-ı Kerim fitneyi nasıl tanımlamış diye bakmaz bu insanlar. O zaman sen fitne çıkardın diye herkes birbirini öldürebilir. Şimdi bu ayetin e, bağlantısına baktığımız zaman işin değiştiğini görürüz. Mesela yüz doksanıncı ayet Bakara suresinin diyor ki Allah-u Teala ve katilu fi sebilillahillezine yukatilunakum, Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın. Yani birisi bizimle savaşırsa onunla savaşacağız. Ama ve la ta'tedu, aşırıya da gitmeyin. Yani savaşta da aşırıya gitmek yok. Karşı tarafın yaptığının dengi bir ceza ancak verilebilir. O da Bakara yüz doksan dörtte ifade ediliyor.
Şimdi sonra diyor ki Allah-u Teala inna Allah la yuhibbul mu'tedin, Allah aşırı gidenleri sevmez. Ondan sonra onları buldukları, bulduğunuz yerde öldürün derken sizinle savaşanları demiş oluyor. Adam bizim için savaş çıkarmış. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Rabbi adam savaş açtı ama bizi öldürmedi ki öldürelim. Yani sen öldürmeye karşı cana can diye bir kural koymuştun. İşte burada diyor ki vel fitnetu, işte bu şekilde bir fitne. Yani savaş çıkararak ortaya çıkarılan bir fitne. Adam öldürmekten beterdir. Onlar adam öldürmesini beklemeyin. Beklemeden onları öldürebilirsiniz diyor. Normalde bir adam öldürmeye karşılık adam öldürülür. Burada hayır diyor. Bunların çıkardığı fitne adam öldürmekten daha beterdir. Çünkü eğer onlara karşı koymazsanız o zaman her şeyinizi kaybeder.
Bir de Hazreti Peygamber döneminde siyaseten katledilen bir Yahudi Eşref, tam ismini hatırlayamadım ama Ka'b bin Eşref.
Yok, Kâb bin el-Eşref siyaseten katil değildir. Kâb bin el-Eşref e, Resulullah'la yapmış olduğu e, antlaşmayı bozmuş. Yani e, Medine'de e, birlikte yaşama sözleşmeleri var biliyorsunuz. Sonra e, Mekke'ye gitmiş ve Mekkelileri Müslümanların aleyhine organize etmiş ve bir savaş çıkarma için gereken bütün şeyleri tamamlamış. O savaş hukuku gereği öldürülmüştür. Yani öyle şey değil. Yani bu tür, bu tür meseleler genellikle yine Kur'an bazında düşünülmez ve
Daha çok hakaret tarzı şiirlerinden dolayı deniliyor.
hayır hayır hayır, hayır, hayır öyle değil. Siz bizim internet sitesinde Kâb bin el-Eşref'le ilgili sohbetimizi dinlerseniz o, o konudaki bütün ayetleri görürsünüz.
Hı hı. Yani anlaşmayı bozduğundan dolayı öldürülüyor.
Yani o öldürülmeyi hak etmiştir Kur'an-ı Kerim'e göre.
Evet.
O ilgili ayetler şu anda hepsi aklıma gelmiyor. Çünkü olayı yeniden hatırlamak lazım. Evet.
Peki hocam bin altı yüz dörtte birinci Ahmet Fatih'in bu kanunnamesine son verip Ekber Erşet sistemini çıkarıyor. Yani en büyük evlat tahta geçme sistemini çıkarıyor. Bu devleti yavaş yavaş çöküntüye götürmüş. Çünkü tecrübesiz padişahlar geçmiş. Daha çok aktif olmayan, atak olmayan padişahlar tahta geçince yavaş yavaş devlette de bir sarsılmaya yol açmış. Buna nasıl bakıyorsunuz?
Yani şimdi orada e, birisi öyle onu, onu yorumlar, bir başkası da başka şekilde yorumlar. Yani o şeyde batıdaki gelişmeleri herhalde göz ardı ediyorlar.
Evet.
Ee, Osmanlı'yı asıl çökerten batıdaki gelişmeler.
Evet, bir sürü nedenler var. Peki çözüm yolu ne olmalı, ne olmalıydı hocam?
Tabii asıl asıl.
Tahta geçme kimin hakkı olmalıydı?
Yani şimdi çözüm tahta geçmek meselesi değil. Yani burada e, Çeşitli çözüm yolları vardır. Tarihin ilk devleti Osmanlı Devleti değil, son devleti de olmamıştır, olmayacaktır da. Bugün dünyanın çeşitli yerlerinde devlet başkanlığının elden ele geçmesinin kuralları konmuştur. Siz onu incelersiniz, kendinize en uygun olanı bulursunuz. Şu anda konumuz o değil. Yani Osmanlı çözüm ne olur dediğiniz zaman bu ayrı bir çalışma konusu olur.
Kardeş katli yerine ne yapabil ne yapılabilirdi yani?
Ya, onu yapamazlardı. Başka çareler arasalardı. Arasalardı bulurlardı. Tarih boyunca yani İslam ülkelerinin ilk devleti Osmanlılar. O zamana kadar kimse kardeşini öldürmedi de niye onlar öldürüyor?
Bunlardan beri var hocam bu örnekler. Kardeş katli örnekleri.
Ya insanlar arasında bugün de var. Aynı mirası paylaşan kardeşler birbirlerini öldürüyorlar.
Evet.
Ama onu kanun haline getirmektir sıkıntı olan.
Evet. Şimdi hocam tekrar e, söyleyebilir misiniz hangi ayetler kardeş katline karşı veya kardeş katli?
Evet, az önce söyledim ya, İsra Suresinin otuz üçüncü ayeti, Nisa Suresi, Nisa Suresinin doksan dördüncü ayeti.
İsra suresi otuz üçüncü ayet.
Fitne ile ilgili olarak da Bakara yüz doksan yüz doksan biri birlikte okuduğumuz zaman yanlış olduğu ortaya çıkar.
Evet.
Bir de şeyi delil gösteriyorlar. Kehf Suresinin sekseninci ayeti, şey, hatta ondan önceki ayeti. Yani işte Hızır bir çocuğu öldürdü, yaşasaydı işte annesinin babasının kafirliği ya da isyanı olmayacaktı diye. Oradaki Hızır dediğimiz bir melektir. Onu Allah-u Teala tarafından görevlendirilmiş bir melektir. Zaten bunların hiçbirisini kendiliğimden yapmadım da diyor. Ve o öyle bir şey ki Musa Aleyhisselam o işin arkasındaki gerçeği bilmiyor. Ama Musa Aleyhisselam son ana kadar onu bir insan zannederek şey yapıyor. Ee, eğer böyle bir şey bir peygamber tarafından yapılacak olsaydı o zaman siz giderdiniz adamın yeni otomobilini çizerdiniz. Derdiniz ki niye çizdin? E işte burada da hırsızlar var da senin otomobilini çalmasın diye çizdim derdiniz. Yahut da giderdiniz işte birisi birisini öldürürdünüz. Niye? İşte şöyle olacak diye ortalıkta fitne ve fesat doğardı. Bu çok farklı bir olay. O olay hiçbir şey için delil alınamaz. Sadece şunun için delil alınır. Yani Hızır e, Musa Aleyhisselam olayı. Yani olayların e, e, bize görünen tarafı asıl sebebi değildir. Bir de görünmeyen tarafı vardır. Allah-u Teala orada mutlaka bizim için farklı bir şey planlamış olabilir. Yani meydana gelen olaylardan fazlaca üzülmemek lazım. İşin e, tevekkülle karşılamak lazım ve ilerisine bakmak lazım. Geriye değil. Bundan sonra ne yapabileceğine bakmak lazım.
Başka ekle, eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Bu kadar. Ben teşekkür
Teşekkür ederim.